Merhaba arkadaşlar. Bu benim çekeceğim ilk Pokemon Go videosu olacak. Ve şansımıza da Meganium <laughs> geldi. Çok güzel bir ilk bölüm olacak umarım. <laughs> Şansa bak ya. <laughs> Bu Grass event çok güzel oldu ya. Grass dediğimiz yeşillik şöyle desek. Yani bayır Pokemon'u gibi. <laughs> Oo, işte. <laughs> Çok havalı duruyor. Şöyle. Basalım. A R modu. Oo, bin. bin doksan dokuz. Tamam. İnşallah ilkinde yakalarız. Hadi bakalım. Oh. Çok iyi oldu. <laughs> Vine Whip Solar Beam. Okay. Ha. Pek e, iyi bir I V'si yok ama yine de Meganium Meganium'dur ya. E, Skiploom'u da yakalayalım şuradan. Tın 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 tın. A R'yi kapatıyorum arkadaşlar. Gerek yok. Great Ball. Boom. Hmm. Ah, keşke Pineapple yapsaydım. Neyse. <clears throat> I V'si kötü. Neyse. Valor Gym. Ha. <laughs> Tamam. Bu arkadaki de boştu galiba. Bir ilerleyelim. Öyle koyarız o zaman. <clears throat> Ee, oyun müziğini açtım ama hani sonra belki kapatabiliriz. Hoşlanmadıysanız falan. Evet. Evet. Yine I V C değil. Belki Bulbasaur'ı yakalamak isteriz. Bir şeyler canlandı. Bellsprout.
Tamamdır. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. yirmi yedi seviyeyim. Dragonite'ı yürütüyorum. Ama bulduğum Dragonite, yani nasıl göstersem bunu? Bir yüz C P ya. Bu kadar da olmaz ki. Yani bir şey yaramıyor ama işte. Başka bir Dragonite için yürütüyoruz artık. <sighs> Şöyle göstersek. En son inelim. Aha. <laughs> Aslında I V'si de o kadar kötü değil. Decent, attack, wow. yüz C P, bir de ben bunu power up yaptım kırk altı C P ile. Ta oyun, oyun başladıktan bir ay sonra buldum. <laughs> yirmi dört sıfır yedi iki bin on altı. Rip the Dream. Yürüyelim. Buradaki arkadaş Abra'yı koymuş, anlamadım. <laughs> Ne yapmaya çalışmış daha doğrusu. Neyse biz de koyalım bakalım Pokemon'umuzu ne kadar dayanacaksa artık. Ah, şöyle bir şey de göstereyim olmadı. Şu badge'leri. Kanto'dan yüz tane bulmuşuz. iki bin tane Pokemon. iki yüz tane Pokemon Evolve. Pokestop çevirmesi iki bin. yetmiş tane de Johto. Yani Gen iki. Yani Gen, Jenerasyon ikinci şey bu galiba. Evet. yüz kilometre falan filan yani. Meganium çok iyi oldu yalnız ya. Bayağı kendi de aldık. Güzel hareketleri de var. Belki gym savaş yaparsak kullanırız yani. Prestige için çok güzel aslında. Benim var Meganium'um. bin üç yüz yirmi üç bu benim Evolve yaptım. yüzde doksan I V'm yine. Nerede o? Ha. Güzel ama yine. Vine Soybean. Aynı hareket. Güzel ya. Niye çeviremiyoruz? Sonra deneyim. Çevirdik mi? Bu muydu? Galiba çevirdik. Evet, çevirmişiz.
Oraya kadar gitsem mi? <laughs> Pek Bulbasaur'a ihtiyacım yok ama. Bulbasaur. Spinarak. Gerek yok. Ya. Ya Bulbasaur'a hiç gerek yok ya. Şimdi oraya kadar kim? <laughs> Gerek yok hiç vallahi. Pokestop'u koyayım bari Pokemon bir tane. Nasıl olsa fazla dayanmayacak. O yüzden pek güçlü bir şey koymak istemiyorum. Yani Potion harcamak istemiyorum. Zaten az var. Ya da Revive var. Yani ne koy koyabiliriz buraya? Ha, Meganium'u koyalım. Değil mi? Meganium'u koysak daha mantıklı. <laughs> Hazır zaten burada yakaladık. Aipom. Yakalayabildik mi? Hayır. O zaman tamam. Dın, dın, dın. Yok ya, savaş. Bunu koyalım böyle. Belki arkadaşlarım Pokédex'inde yoktur. <laughs> Gıcıklığına koyalım. Gösteriş olsun diye. Diğer gym'de de bir şey yoktu ya. on seviye. Oyuna yeni başlamış, on seviye galiba. Bu da on sekiz mi? Aslında kanala böyle e, bilgi verici videolar da yapmak istiyorum. Bu gym'le savaşma ile ilgili. Hani prestij yaparken hangi Pokemon'ları seçmeliyiz falan. Hani C P'si ne kadar olmalı. Onlar da ilerleyen videolara bakacağız artık ya. Spinarak hadi yakalayalım seni o zaman. Dın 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 dın. Tam çocuk parkının orada. Hop. Çok kötü bir <laughs> fırlatıştı ama. Dın. Evet. Yakaladık. Decent Pokemon, H P, Defense.
Hiçbir şey yok ya neredeyse. Keşke gitseydim bu haftada. <laughs> Pişman oldum da. Geride kaldı artık. Böyle Pokemon Go videoları yapmayı düşünüyorum böyle. Hani siz nasıl beğenirsiniz? Hani video izleyecek o, e, birileri olacak mı bilmiyorum ama ya ben böyle yapmak istiyorum. Eğlenceli ya. Zaten her gün Pokemon oynuyorum. <laughs> İşte fazla Pokemon oynayan yok. Herkes ilk başta oynadı böyle moda diye. Şimdi kimseden haber yok. Ben de böyle trainer tips gibi yapmak istiyorum. Hani o da bir YouTube'cu, yabancı. Yani onun gibi şey yapmak istiyorum böyle. Tabii. Yürüyüş yolunda. Nasıl? Şu A R modları fırlatmak var ya. Uf. A R'yi kapatayım ya, sıkıntı. İyi Pokemon gelince gösterelim ama. Valla bu videoyu nasıl editleyeceğim bilmiyorum ama. O babazar. <laughs> Asiktir. <laughs> Gitti, ciddi misin? Yok ya, gitmedi. G P S drift oluyor ya, böyle kayıyor. Oh hele. Korktum ya. <laughs> Kapatıyorum ya. Of. Bir top atalım. Bazenleri böyle yakalanıyor ya. <laughs> Çok güzel oluyor yani. Çok güzel bir his oluyor. Hop, bu sefer olmadı. Pek ihtiyacım yok sana ama çok tatlısın. Yakaladım. Evet, e, benim bu çektiğim videoyu hani Grass Event'i aktif. Hani ben bu videoyu atma aktif olmayabilir. Hani ne zaman açacağım bilmiyorum. Eh, bakacağız ama ya. Murkrow hiç gerek yok. beş kilometrelik yumurta hop hop. Natu, Bellsprout hiç gerek yok bunlar aslında. Hiç yakalayasım da yok. Ya da Stardust için şu Natu'yu mu yakalasak? Bellsprout. Hey Natu. Nice bro. Evet, daha önceden söylediğim gibi hiç Türk YouTuber yok ya böyle doğru dürüst. O yüzden ben böyle çekmek istiyorum.
Siz de Pokemon Go oynuyorsanız siz de çekin ya. Hani Türklerde fazla yok cidden hani. Çok güzel olsa izlenir aslında. Hep el alemi izleye izleye. <laughs> Dedim bir Türk de çekse şöyle Beşiktaş'ta, Sultanahmet'te falan. Çok güzel olmaz mı? Ben de Başakşehir'den çekiyorum işte. Belki bir ara buluşur beraber falan da çekeriz. Yani fark etmez. Çok güzel olur öyle de. İnşallah da olur. Devam edelim. Tut tut tut. Nidoran gerek yok. Karşıda da bir gym var. Onda benim de Pokemon'um var. Göstereyim. Kafa. Bu da benim Pokemon'um. <laughs> iki bin kırk beş C P alanım iki bin kırk beş. Bu gym'e de pek güzel bir şey koymayı planlamıyorum ya. Şöyle ne koyalım? Zat diyeceğim. Marowak koyalım ya. Değişik bir Pokemon. Bu Pokemon'a fazla hiç gözükmüyor aslında işte. Çok havalı aslında.